Gözler bugün gerçekleşecek olan kabine toplantısında kısıtlamalarda yeni esnemeler olacak mı? Hayat biraz daha normalleşecek mi soruları kabine toplantısında yanıt bulacak ancak en kritik konu aşı seferberliği. Aşılananların sayısı arttıkça gündelik hayatta bir o kadar normalleşecek. Şimdiden sevindirici haberler gelmeye başladı. Eğer bir aksilik olmazsa üniversiteler Eylül'de yüz yüze eğitime başlayacak. Müzisyenler, dizi ve film seti çalışanları için de aşılama süreci başladı.
Gençsiniz oldukça aşınızı olacaksınız.
Evet, aynen.
Tercihiniz var mı?
Bıontech.
Size aşı açıldı mı?
Tabii turizmci olaraktan açıldı.
Bekliyordum.
İnşallah yaptıracağız bakalım. Sıra gelince inşallah bize.
Sağlık Bakanlığı gaza bastı, aşılanma hızı arttı. Artık aile sağlığı merkezlerinde de Bıontech aşısı yapılacak. Ocak ayından itibaren aile sağlığı merkezlerinde sadece Sinovac aşısı vardı ama bugünden itibaren artık e-nabızdan ve 182'den randevu alanlar aile sağlığı merkezine gelip Bıontech aşısı yaptırabilecek.
Bekliyordum Bıontech aşımı olmak için. Burası da evime yakın olduğu için aşımı oldum. Çok mutluyum.
Bıontech aşılarının başlamasıyla aile sağlığı merkezlerinde aşıya ilginin artması bekleniyor.
2-3 haftadır Sinovac için randevularımız açık olmasına rağmen pek randevu alınamıyor. Ancak Bıontech aşıları şu anda mevcut, randevular alınabiliyor.
Yani BioNTech'in gelmesiyle aşıya olan ilginin de artacağını düşünüyor musunuz?
Kesinlikle artacaktır. Çünkü randevu almak isteyip hastaneye gitmek istemeyenler vardı. Aile hekimliğine gelmesiyle birlikte artık o hastaları burada aşısını yapabileceğiz.
Aile hekimliklerine gelen aşılar 2 ile 8 derece arasında bu özel aşı dolaplarında saklanıyor ve yaklaşık 31 gün saklama süresi var, değil mi hocam?
Bize gelen aşıları dolabımızda bir ay kadar saklayabiliyoruz.
Bıontech aşılarımızı 6 kişiye yarım saat içinde vurmamız gerekiyor. O yüzden öncelikle yarım saat içinde 6 kişi ayarlıyoruz.
Dolaptan çıkan aşınınsa 30 dakika içinde uygulanması gerekiyor. Bu yüzden randevu alanların aşıya gitmesi büyük önem taşıyor. Aşı sırası bekleyenler arasında farklı meslek grupları da vardı. Müjdeyi yine bakanlık verdi. Hastanelerse aile sağlığı merkezlerinden daha yoğun. Herkes aşı için sırasını bekliyor. Hızlı bir şekilde aşılama çalışmaları sürüyor. Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarının ardından da aşı yaptırabilecek meslek gruplarına yenileri eklendi. Artık üniversitedeki akademik personel, eğitim görevlileri ve üniversitede çalışanlar, dizi film setlerinde çalışanlar ve müzisyenler de aşı yaptırabilecek.
Öğretmenim. Sıra bekliyorduk zaten, bir an önce aşılayıp rahat bir şekilde okullarımıza başlayalım diye.
Şarkıcı Gülşen ve bebek bekleyen Bengü de sevindiren haberi duyar duymaz aşı olmak için soluğu hastanede aldı.